Eğer ki kafanıza göre çalışıyorsanız, eğer ki kafanıza göre reklam yapıyorsanız, kendi cümlelerimle ben bunu yaparım diyorsanız, eğer kafanıza göre davetler yapıyorsanız, eğer kafanıza göre kapanışlar yapıyorsanız ve yenisiniz, yeni daha ah bir türlü olmayacak. Bunun müjdesini size her seferinde veriyorum. Vermeye de devam edeceğim. Bir türlü olmayacak. Ne yapın, ne yaparsanız yapın. İstediğiniz kadar C V'niz güçlü olsun, istediğiniz kadar çok büyük adam olun, istediğiniz kadar bilmem hangi şirketin büyük bilmem ne satış departmanlarını vesaire bir şeylerini yönetin. Ne yaparsanız yapın bir türlü olmayacak. Tavsiye ticaretinin kendine has, kendine özgü bazı teknikleri vardır. Doldur boşaltlarla bir yere gidemezsiniz. Bunu öğrenmek zorundasınız. Ta, e, reklamın bir dili vardır. Davetin bir dili vardır, takibin bir dili vardır. Bu işin bir dili vardır. Bunu öğrenmek zorundasınız. Teşekkürler. Yavuz Bağcı ben.